Merhaba arkadaşlar, geometrik yorumla devam ediyoruz. Y eşittir fx eğrisi üzerindeki iki altı noktasından geçen bir teğet doğrusu var. Bunun eğimi eksi ikiymiş. f iki eksi f türev iki işleminin sonucu kaçtır deniliyor. Örneğin bizim fx'imizin grafiği bu şekilde olsaydı y eşittir fx, bu ikiye altı noktasından geçiyor. Bunun anlamı nedir? f iki eşittir altı demektir. Şimdi tam bu x eşittir iki olan noktadan bir teğet çekiyor. Teğeti çektiğinde bu teğetin eğimi fonksiyonun türevi alınıyordu. iki yazılıyordu. Tam iki noktasındaki teğetin eğimi olduğu için. Bu da neymiş? Eksi ikiymiş. Şimdi bu bilgiler ışığında f ikinin değerinin altı olduğu eksi f türev ikinin değerinin de eksi iki olduğu sonucuna ulaştık. Buradan sonucumuz sekizdir. Denizli seçeneğini işaretleyebiliriz. iki numaralı sorumuzla devam ediyoruz. iki numaralı sorumuzda y eşittir x kare artı altı x artı dört parabolü ile y eşittir dört x artı a doğrusu birbirine teğetmiş. Madem teğet arkadaşlar. Şu şekilde başlayalım. Şimdi teğetin eğimini görüyorsunuz. dört. Hangi noktadaki teğetin eğimi acaba diye düşüneceğiz. Nasıl bulunuyordu? Fonksiyonun türevi alınıyordu. Ve teğetin eğimi dört olduğu için dörde eşitledik. iki x eşittir eksi ikiden x eşittir eksi bir. X'i eksi bir olan noktadaki teğetin eğimi diyoruz. Örneğin bir parabolümüz bu olsun. Doğrumuz da bu olsun. X'i eksi bir olan noktadaki teğetin eğimi. Peki bu nokta kimlerin üzerinde? Hem parabolün hem de doğrunun üzerinde. O zaman bu noktanın ikisini de sağlaması gerekiyor. Yani x yerine eksi biri götürüp şurada yazarsınız. Eksi biri yazdığınızda eksi birin karesi artı bir, eksi altı artı dörtten eksi bir çıkıyor. Demek ki parabol eksi bire eksi birden geçiyor. O zaman doğru da eksi bire eksi birden geçmeli. Buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Eksi bir eşittir eksi dört artı a'dan a eşittir üç sonucuna ulaşıyoruz. A seçeneğidir diyebiliriz. üç numaralı soruda D doğrusu fx fonksiyonuna üçe altı noktasında teğetse bunun anlamı ne demektir? f üçün altı olduğu sonucuna ulaşırız.
Bir de arkadaşlar burada tam şurasının üç, burasının altı olduğunu biliyoruz. Teğetin eğimi de ortaya çıkacaktır. F türev üç, üç, x eşittir üç noktasında çizilen teğetin eğimi denilince karşı bölü komşu yapabilirsiniz arkadaşlar. Burası altı birim, burası altı birim. Oradan nasıl bir şey çıkıyor? bir birim çıkıyor. Şimdi gx'in türevini alacağız. X yerine de üç yazacağız. Türevini almayla başlayalım. G türev x eşittir. Bu parçanın türevi birincinin türevi çarpı ikinci diyoruz. bir çarpı fx artı ikincinin türevi f türevi x çarpı birinci artı şu parçanın türevi iki, birin türevi zaten geç. üç yazdığımızda g türev üç eşittir f üç, sonra ne vardı? Artı vardı. F türev üç çarpı üç artı iki. Ve buradan sonrasında f üçün altı, f türev üçün bir olduğunu biliyoruz. Yani altı artı bir kere üç üç artı iki, altı üç daha dokuz, iki daha on bir Denizli diyebiliriz. dört numaralı soruda y eşittir x kare eksi altı x artı dört eğrisi y eşittir iki x eksi yirmi doğrusuna en yakın noktasının koordinatları istenmiş. Yani olayda aslında bir parabol, bir tane doğrumuz var. Ve bu doğrunun parabole en yakın olan noktası denilince şu şekilde dik olan uzaklık olacak. Yani örneğin noktamız burası olsun. Bu noktadan çizilen ve par- e, doğruya paralel olan bir teğet çektim. Bu teğetin eğiminin de mecburen paralellikten dolayı şuradaki gibi iki olduğunu söyleyebiliriz. Madem teğetin eğimi ikidir, hangi noktasındaki x'in hangi değer için teğetin eğimi iki olur ona bakalım. Türev alıyoruz hemen. ikiye eşit diyoruz. iki x eşittir sekizden x eşittir dört. Tam şurasının dört olduğunu biliyoruz. X'i dört olan bir noktaymış. Tabi y'si kaç? İşte onu yine götürüp yukarıda yerine yazarsanız y eşittir dördün karesi eksi altı çarpı dört artı dörtten on altı eksi yirmi dört artı dörtten eksi dört gibi bir sonuç. Yani bu noktanın dörde eksi dört olduğunu görüyoruz. Denizli seçeneğini işaretleyebiliriz. beş numaralı sorumuzda şimdi y eşittir iki x kare gibi bir tane parabolümüz var. Tam şurası bire iki noktası olsun. A noktası. Tam buradan geçen bir teğet doğrumuz var.
Geçti. Bunun üzerinde bir B noktası alınıyor. Ve B noktamız da şurası olsun. A ile B arası uzaklık, yani burasının da üç birim olduğunu biliyoruz. A ile B arasındaki apsisler farkı nedir deniliyor. Şimdi biz bir teğetin denklemini bulmaya çalışalım ilk etapta. Teğetin denklemini bulurken arkadaşlar teğetin eğimi lazım. O da neydi? Ee, ifadenin, fonksiyonun türevi alınıyordu. Sonra hangi noktasındaki teğetin eğimi deyince bir. O yüzden bir yazarsak teğetin eğiminin dört olduğu ortaya çıkar. Sonra denklem yazıyorsunuz. Y eksi y sıfır. Şurası x sıfır, burası y sıfır arkadaşlar. Y eksi iki eşittir teğetin eğimi dörttü. Çarpı x eksi bir dedikten sonra y eşittir dört x eksi iki gibi bir ifade. Şimdi bu bizim doğrumuzun denklemi oldu. Ne işe yarayacak? Örneğin tam bu B noktasının apsisine A dersek, bu A'yı götürüp yazdığımızda bu A noktası doğrunun üzerinde olduğu için tam şuraya A yazarsak y'sinin de dört A eksi iki olduğu ortaya çıkar. Ve burada bir üçgen meydana geliyor. Şu uzunluk. dört A eksi ikiden ikiyi çıkartırsınız. Yani şöyle yan kenara yazalım. Yani dört A eksi dört olur. Alt kısım burası da A eksi bir olur. Bizden istenilen zaten A ile bir arasındaki fark. A eksi bir nedir deniliyor. Apsisler arasındaki fark istenmişti. Hipotenüsün de üç olduğunu biz biliyoruz. A B arası şurası A noktası, burası B idi. Şimdi Pisagor yapalım. üçün karesi dokuzdur. Eşittir dört parantezinde A eksi bir bunun karesi artı şuradaki A eksi birin karesi. Ve buradan dördün karesi on altı. Bir de buradan on yedi tane dokuz eşittir. dokuz eşittir on yedi tane A eksi birin karesi. Ve buradan A eksi birin karesini yalnız bırakırsanız dokuz bölü on yedi olacak. Ve A eksi birin değeri üç bölü kök on yedi gibi bir sonuç, aradığımız şey de B seçeneği oluyor arkadaşlar. altı numaralı soruda iki altı noktasından geçen bir parabolden bahsediliyor. iki altı noktası da tam tepe noktasıymış. Yani f ikinin altı olduğu, f türev ikinin de sıfır olduğu anlamına geliyor. Öyleyse şuradaki ifadenin türevini alacak olursak g türev x eşittir. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi dedikten sonra iki yazıyorsunuz. iki yazdığımızda f türev iki çarpı iki eksi bir çarpı f iki bölü ikinin karesi dört. Şimdi F, F türev ikinin değerinin sıfır olduğu. O yüzden bu kısım gider. F ikinin altı olduğu, yani şurası altı. O zaman cevap eksi altı bölü dörttür. Oradan da eksi üç bölü ikidir diye biliyorsunuz arkadaşlar. Y eşittir x küp artı ax artı dört fonksiyonunun üzerindeki x eşittir iki apsisli noktadan çizilen teğet doğrusu y eşittir beş x artı iki doğrusuna paralelmiş. Buna göre a nedir deniliyor. Şimdi arkadaşlar paralel doğruların eğimleri birbirine eşit olduğundan dolayı buradaki doğrunun eğimi nedir? beş. O zaman bizim teğetin eğimi de beş çıkacaktır. Teğetin eğimi neydi? Fonksiyonun türevi alınıyordu. üç x kare artı a diye. Bunun da beş çıkması gerekiyor. Tabi hangi noktadaydı? X'i iki olan nokta. iki yazıyorsunuz buraya. iki yazınca on iki artı a eşittir beşten a'nın değerinin eksi yedi olduğu sonucuna varıyoruz. Cevabımız C seçeneği. sekiz numarayla devam edelim. Y eşittir x kare artı dört x artı bir parabolünün üzerindeki x eşittir a apsisli noktada çizilen teğet doğrusu x eksi iki artı bir eşittir sıfır doğrusuna dik. Şimdi dik doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. Şimdi bu gördüğünüz doğrunun eğimi nedir denildiğinde x'in önündeki katsayıyı y'nin önündeki katsayıya bölüp bir de formülden dolayı eksimiz olduğundan dolayı bu doğrunun eğimi bir bölü iki. O zaman bizim teğetin eğiminin şu gördüğünüz ifadenin çarpmaya göre tersinin ters işaretlisi olması gerekiyor. Çünkü eğimler çarpımı eksi bir olacak o yüzden. Teğetin eğimi eksi iki kısaca. Şimdi bu teğetin eğimi eksi iki ise nasıl bulunuyordu teğetin eğimi? Fonksiyonun türevini alıyorduk. iki x artı dört. Bu da eşittir eksi iki. Buradan iki x eşittir eksi altıdan x eşittir eksi üç. X'i eksi üç olan noktasındaki teğetin eğimi olduğu için demek ki buradaki a değeri eksi üçü temsil ediyor arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. dokuzla devam edelim. Y eşittir iki x kare parabolümüz var. Bu parabole x eşittir iki noktasında çizilen bir tane teğetimiz var. O da D doğrusuymuş. Tabi bunların koordinatlarını da hemen şöyle gösterebiliriz. Denklem şurada olduğu için x'e iki yazınca ikinin karesi dört çarpı ikiden şurası sekiz oluyor. ikiye sekizden geçtiğini biz biliyoruz. ikiye sekizden geçiyor. Tabi D doğrusunun denklemini bulmamız gerekiyor. Bunu bulabilmek için de bir teğet eğimine bakalım. Teğet eğimi ifadenin türevini alıyorsunuz. dört x. Daha sonra da x'e iki yazınca dört kere ikiden sekiz. Teğetin denklemi de y eksi y sıfır eşittir eğim çarpı x eksi x sıfır dedikten sonra x'e üç yazıyorsunuz.
üçe kaçtan geçiyor diye onu bulmamız gerekiyor. Buradan y'nin on altı olduğu çıkıyor. Tam şurası on altı. Ve buradaki üçgenin şu kenarının bir, bu kenarının sekiz olduğu çıktı. Alan nasıl bulunuyor? sekiz çarpı bir bölü iki. Buradan dört diyoruz. Cevabımız B seçeneği. onuncu sorumuzda y eşittir x kare artı mx artı n parabolünün üzerindeki x eşittir bir apsisli noktada çizilen teğet doğrusu iki x artı altı y artı bir doğrusuna dik. Şimdi yine bu doğruya dik bir teğetten bahsediliyor. O zaman bu doğrunun eğimini bulmaya çalışalım. Ee, bu doğrunun eğimi neydi? X'in önündeki sayıyı y'nin önündeki sayıya bölüp önüne eksi atıyoruz. Yani eksi bir bölü üç. Şimdi buna dik olan bir teğetten bahsediliyorsa ne yapıyorduk? İfadeyi ters çeviriyorduk. Çarpmaya göre tersi ve ters işaretlisi. Şimdi bizim teğetimiz de bu doğru birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımının eksi bir olacak şekilde ayarlanması gerekiyordu. Teğetin eğimi üç dedik. Şimdi teğetin eğimi dediğimiz nasıl bulunuyordu? Türev alıyoruz. Sonra üçe eşitliyoruz. Tabi üçe eşitlerken hangi noktadaki teğet eğimiydi? bir. X'e bir yazıyorsunuz. iki artı m eşittir üçten. M eşittir bir. Bizden de istenen m değeriydi arkadaşlar. on bir numaralı sorumuzda y eşittir ax küp eksi üç x kare artı bir fonksiyonunun herhangi bir noktasındaki teğet doğrusunun denklemi y eşittir eksi on beş olması için. Şimdi arkadaşlar burada y eşittir eksi on beş x eksenine paralel olduğu için eğim sıfır. Eğimin sıfır olması demek, türevini alıyorsunuz hemen bu ifadenin. üç a x kare eksi altı x eşittir sıfırdan. Daha sonra üç x parantezini alınca ax eksi iki eşit sıfırdan ya x sıfırdır ya da iki bölü a'dır diyoruz. Şimdi apsis bu gördüğümüz ordinatta y eşittir eksi on beş. Ya sıfıra on beş, sıfıra eksi on beşten ya da iki bölü a'ya eksi on beşten geçecek. Biz şimdi şunu kullanıyoruz. Gidiyoruz x yerine iki bölü a yazıyoruz. Yazdığımızda ne, ne sonuç çıkıyor? iki bölü a'nın küpü. sekiz bölü a küp. A ile çarpınca sekiz bölü a kare. Sonra iki bölü a'nın karesi dört bölü a kare. üç ile çarp eksi on iki bölü a kare. Artı bir. O da eşittir eksi on beş. Y'ye de eksi on beş yazacaktık. Buradan eksi dört bölü a kare eşittir eksi on altıdan a eşittir a kare eşittir bir bölü dört. Ve buradan a'nın değeri ya artı bir bölü iki ya da eksi bir bölü iki ama pozitif değer dediği için artı bir bölü ikiyi işaretlemiş olduk.
Sırada son sorumuz var arkadaşlar. Bu soruda yine denklemimiz belirli. Bir de teğetin denklemi verilmiş mx artı n diye. Şimdi ne oluyor bir bakalım. Denklemimiz y eşittir x küp olduğu için x'e iki yazınca y'si kaç çıkıyor? sekiz çıkıyor. iki yazıyoruz. sekize eşitliyoruz. Yani teğetin denkleminde x'e iki yazarsak y'si de sekiz olur. sekiz eşittir iki m artı n. Böyle bir şeyimiz var elimizde. Başka ne var? Şimdi teğetin eğiminden bahsedeceğiz. Teğetin x eşittir iki noktasındaki eğimi denilince teğet eğimi eşittir ne yapılıyordu? Fonksiyonun türevi alınıyordu. Sonra x'e iki yazılıyordu. Buradan teğetin eğiminin on iki olduğunu bulduk. Teğetin eğimi on iki ise buradaki teğetin eğimi m'i temsil ediyor. M'in o zaman on iki olduğu ortaya çıkıyor. Madem m'in değeri on iki, o zaman sekiz eşittir iki tane on iki yirmi dörttür. Artı n. N'in değeri de eksi on altı çıkar. M on iki, N de eksi on altı. İkisinin toplamı eksi dört çıkar. Cevabımız B seçeneğidir. Bu soruyla geometrik yorumu tamamlamış olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İletişime geçebilmek için de sağdaki numaralardan, sosyal medyadan bize ulaşabilirsiniz. Like'larınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.